on iki hemen yazdım. on ikinin ikinin yanına altı koydum. Diğerinde bir tane çizgi, buraya çizgi attım.
Tamam, on ikiden altıyı çıkar o zaman şimdi.
Şimdi ikiden altıya çıkartacağım.
on ikiden altı.
Anne hayır, ikiden altı.
Hayır. ikiden altı çıkmaz. Gidersin komşuya. Bir el dili kalırsın. Burada on iki olur. on ikiden altıyı çıkartmak zorundasın.
on iki, altıyı çıkartıyorum. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. altı sonuca geldik. Buraya yazayım hemen.
Evet.
Buraya da yazıyorum.
Evet. Şimdi altı ile altıyı topladığımızda ne yapıyor sonuç?
altı ediyor.
altı ile altıyı topla bakalım. altının üstüne altı say.
Altının üstüne altı sayayım da.
altı ile altıyı toplayınca altı mı yapıyor? Bir bak bakalım.
On dört. Ha.
Sonuç?
on iki.
Tamam, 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 buradasın, doğru, doğru. Biz bu sonucu bunu anladın mı? Bulmak için, şuradaki sonucu bulmak için çıkartarak gidiyoruz, anladın mı? Şimdi burada ne yapman gerekiyor? Buradaki sonucu bulmak için.
Tabii hemen buraya bir tane şey yazacağım.
Evet, çıkaracaksın ve ortadaki sonucu bulacaksın. Neyle neyi çıkarıyoruz?
dokuzda iki.
Evet. Hemen dokuzdan ikiyi çıkar. dokuz. Hemen geri iki tane say. dokuz.
dokuz, sekiz, yedi.
Evet.
yedi hemen altına yazıyorum. Şimdi iki ile yedi top.
Şimdi oradan oraya ok çek.
Ok çekiyorum. Ay şuradan buraya ok çekmeyi unutmuşuz. Hemen sığ gibi. Tamam.
Tamam, şimdi yediden.
Şimdi
Sonuç ne çıktı?
yedi
yediyi nereye koyuyoruz?
buraya koydum.
Koy bakalım. Şimdi yedi ile ikiyi topla. Hemen, hemen iki dakika. Hemen, hemen, hemen iki saniye.
Hemen yedi topluyorum.
yedi, yedi, iki sayı üstüne.
sekiz, dokuz, dokuz.
Sonuç neymiş? Ok işaretini hemen çekiyoruz.
Hemen çekeyim.
Çektim.
Şimdi ne yapıyoruz orada?
on beş ile sekiz, ay on sekiz tam.
Evet, on sekizden
on sekizi buraya yazacağım. on beşi buraya yazacağım.
on sekiz biraz ortala yaz da birbirine girmesin.
Evet.
Neyi çıkarıyoruz?
beşi de buraya yazayım.
Şimdi sekizden beşi çıkar.
sekizden beşi çıkartıyorum. sekiz değil mi? Hı hı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. üç kaldı geriye.
Yaz.
Buraya hemen.
Hayır, or, tam ortaya yazmasan daha iyi olur. Aslında birden biri de çıkartman gerekiyor. Öğretmen size böyle mi gösteriyor normalde?
Hmm. Yanlış yap.
Öğretmen size nasıl yaptırıyor onu bilmiyorum ki. Sıfırları yazıyor musunuz? Yapar.
Yazıyoruz.
Hı, tamam o zaman. Birden bir çıkmaz. Sıfır. Sonuç ne olmuş şimdi? Toplarsak.
üç. Hemen şuraya yazayım.
Hemen ok işaretini çekiyorsun.
Şöyle çekeyim.
Şimdi on beş ile üçü bir topla bakayım. Sonuç ne çıkacak? on beş. üç daha.
on
on beş.
üç daha.
on beş.
on beş, üç daha. Hemen üçü toplayayım.
iki saniye hemen.
üçü sayıyorum, değil mi?
Evet, on beş.
on beş, altı, yedi, sekiz.
on beş. on beş.
Ay on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Evet, aferin. Sonuç neymiş?
on sekiz.
Evet. Şimdi geçtik buraya.
Hmm, geçti.
Hadi bakalım. iki tane kaldı. Ne yapman gerekiyor?
Ah mama. Tamam. Bunların ikisini ben yapabilir miyim?
Tamam, sen yapacaksın.
on altı da. Buraya dokuz ekliyoruz. Şimdi şunu da çekelim. Hı. Ama anne şurayı da yapsam hazırdan dursun.
Tamam. Tamam, <laughs> hazırdan yap dursun.
Hı, tamam. Ay çizgisini çekeyim. Tamam. Şimdi altı ile dokuzu toplayayım. Çıkartacağım.
altıdan dokuz çıkmaz.
Niye?
altıdan dokuz çıkar mı?
He. on altıda dokuz.
Gidersin. Evet. on altıdan dokuzu çıkaracaksın.
Şimdi burada elimde bir tane dokuz var.
Evet.
dokuzdan burada.
on altı.
on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. yedi kaldı sonuç olarak. Hemen yazıyorum.
Ok çekiyorsun hemen.
Hemen bir tane sıfır şeklinde çektim. Şimdi dokuzlu yedi top çıkartacağım.
Hayır. Onu yaptın. Bak şaşırıyorsun. Çıkan sonuç neydi?
yedi.
Tamam. Evet. yediyi nereye koyuyoruz?
Buraya.
Evet. Şimdi dokuz ile yediyi topla bakalım sonuç ne çıkıyor?
dokuzlu yedi. Tamam. dokuzda yedi. Toplu.
Buradasın bak. Şaşırıyorsun.
dokuz. dokuz
dokuzun üstüne yedi tane koy bakalım.
koydum. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı,
Neymiş sonuç?
on altı.
Tamam, şimdi bunu kendin yapıyorsun.
Tamam.
Ben hiç bakmayacağım. Ama şaşırma. Yapıyorsun ama şaşırıyorsun.
Tamam.
beşten sıfır.
beşten buraya sıfır yazayım.
beş. beşten.
beşten sıfır.
Mesela on beşten on çıkınca kaç kalıyor? <laughs> Ne oldu? Teslim oldun. Şimdi ok işaretini nereye götürüyoruz? Hmm. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi
beşi nereye götürüyoruz?
beşi buraya götürüyoruz.
Hadi bakalım. on ile beşi toplayınca kaç yapıyordu?
Onla beşi toplayınca mı? Onla beşi.
Şimdi buraya geçtik. on ile beşi topla hemen. on.
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Sonucu doğru mu yapmışsın?
Doğru.
Öğrendin mi şimdi?
Hı hı.